Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açarsan anlık airdrop ve para kazandıran uygulamaları bildirim olarak alır, hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir para kazanma serisiyle tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir süredir para kazanma serisi çekmiyorum. İnternetten para kazanma serimizde arkadaşlar bugünkü tanıtacağımız site aslında daha öncelerde tanıtmış olduğum Rollercoin adlı siteye ait. Ve bu sitemizde arkadaşlar temel kazanım sistemi mining üzerinden oluyor. Bu miningler ise oyunlar oynayarak site üzerinden küçük iki boyutlu e, bilgisayarınızı kesinlikle yormayacak oyunlar oynayacaksınız. Ve bu oyunlar sayesinde size belli bir kazım gücü veriyor ve bu kazımlar sayesinde arkadaşlar kazanmaya başlıyorsunuz. Burada neler yapabiliyoruz? Öncelikle sitemize geçerek anlatayım. Bitcoin, Ethereum, Dogecoin ve son eklenen olarak da Tether üzerinden ve bu sitenin kendi coin'i olan Rollercoin'i de kazanabiliyorsunuz. Sitemize arkadaşlar buraya gelip Sign up diyerekten kayıt olabilirsiniz. Ancak biz daha önceki videomda kayıt aşamasını gösterdiğimden dolayı arkadaşlar bir önceki videomu izleyerekten sağ üst köşede de çıkan kartı tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Sitenin genel mantığını ve örneklerini görebilirsiniz. Bugünkü amacımız arkadaşlar bu siteden ödeme alacağız. Bazı arkadaşlar ödeme kanıtını istemişti. Onlara cevaben bir video olacak bu. iki yüz üç adet Dogecoin bulunuyor arkadaşlar hesabımda gördüğünüz üzere. Açılsın hemen. Gördüğünüz gibi böyle bir oda. Oyunun mantığı şu arkadaşlar. Yani daha doğrusu mining'in mantığı şudur. Gördüğünüz gibi burada raflar var ve buralara çeşitli kasalar diziyorsunuz arkadaşlar ve bu kasalar kazım yapıyor. Bunlar alımını falan hepsini bir önceki videomda anlattım. Ben sadece burada çekme işlemini anlatacağım arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Wallet diyoruz. Dogecoin'i seçeceğiz arkadaşlar. Ancak gördüğünüz gibi burada çekme işlemleri neler var görebilirsiniz. E, R L T olan arkadaşlar bu sitenin kendi coin'i. Bu çekemiyoruz. Sadece bunu site üzerinden dönüştürüp çeşitli bilgisayar falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kartları. Gördüğünüz gibi Bitcoin falan çekebiliyoruz ama bunların işlem şeyleri çok fazla arkadaşlar. Yakın bir zamanda Dogecoin üç yüz altmıştan yüz elliye adede kadar düşürdüler ve bende iki yüz üç adet var. Şimdi gelelim çekme işlemine. Withdraw diyoruz arkadaşlar. Şimdi izninizle bir Dogecoin adresimi buraya atacağım arkadaşlar. Videoyu atlayacağım arkadaşlar. Burada adresi atmam lazım. Evet arkadaşlar, şimdi bu cüzdan adresini doğruluğunu kabul ettiğimiz dair bir onaylama işlemi yapıyoruz. Ve ne kadar çekim işlemi yapacağımızı soruyor bize arkadaşlar. iki yüz üç virgüllü bir işaret girebiliyor muyuz? Sürat neyse onu çekelim. Tamamını çekelim yani kısaca. Confirm diyoruz, onayla diyoruz yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz dakika içerisinde iptal olacak bir mail yolladığını söylüyor. Hemen bakalım mail adresimize. Close diyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi gelmiş. Hemen bakıyoruz buraya. Confirm withdraw diyoruz hemen. Bu linke tıklıyoruz ve onaylıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç gün içerisinde hesabımıza geçeceğini belirtmişler ve iş günü olduğundan dolayı, yani bugün ayın çarşambası, yani arkadaşlar en geç pazartesi günü elimizde olacak ama cumaya kadar atılacağını düşünüyorum. Cumaya kadar atılması durumunda bu videonun kanıtını size atacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesap sıfırlandı. Buraya gelebiliriz. Şunları kapatalım. Cüzdanımda bulunan Dogecoin'ler sıfırlandı arkadaşlar. Ben zaten Dogecoin kazımı yapıyordum. O yüzden şey yapmayabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben bu kadar parayı nasıl biriktirdim veya nasıl kazandım? Öncelikle arkadaşlar kesinlikle yönlendirme bağlantısı, yani referans sistemiyle kazandım. Ve cidden bir önceki videomda e, takipçilerim sağ olsun, cidden <laughs> sizin sayenizde yani e, bana oldukça fazla miktarda Dogecoin'ler gelmeye başladı. Gördüğünüz gibi bazı günler çok fazla gelirken bazı günler az geldi. Tabii kendi kazımımı yaptığım günler de oldu. Ki ama ben bu siteyi kullanamadım arkadaşlar. Bir birkaç ay falan kullanamadım. Kullanamadığımdan dolayı, yani siz bu siteye girdikten sonra, kayıt olduktan sonra arkadaşlar aktif bir şekilde günlük olarak veya iki gün boyunca o sürekli oyunlar oynamalısınız ki bu e, verdiği güç azalmasın veya bitmesin arkadaşlar. Biterse çünkü hiçbir şekilde kazım yapmıyor ve size kazandırmıyor. Bunun dışında arkadaşlar eğer referans yaparsanız ve referanslarınız e, buraya para yatırır veya işte şey yaparsa arkadaşlar, e, para yatıraraktan ekstra bir kazım işlemi gerçekleştirirseler size daha çok şey getiriyorlar. Veya para yatırımlarına da gerek yok. Size normal kazım yapmaları durumunda referans olduğu için size belli bir miktar coinler geliyor. Ama en çok Dogecoin'den yana kazanacaksınız. Bitcoin'den biraz zor arkadaşlar çekmeniz. Ancak Ethereum'da belki bir miktar referanslarına da bağlı olarak Ethereum'da çekme ihtimaliniz var. Belki birkaç ay içerisinde ben de Ethereum'u çekebilirim. Şu anda çekemem. İsterseniz biraz oyunları göstereyim videoyu kapanışı yapmadan önce. Gördüğünüz gibi burada oyunlarımız var. Ve mağazamızı gösterelim arkadaşlar. Biz bunlar ne işe yarıyor gösterelim. Gördüğünüz gibi artık Dogecoin'le de alabildiğinizi belirtmişler. Ben şu an üç yüz Dogecoin'i olsaydı alabilecektim. Ancak Dogecoin'im olmadığı için almadım bunu. Çekmeyi daha çok yeğledim. Daha mantıklı yani, öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, bunu Satoshi'lerle alabiliyorduk eskiden. Artık arkadaşlar bunu Dogecoin'e düşürmüşler ve R L T coin olarak alabiliyorsunuz. Ben R L T coin miktarı sıfır nokta on dört arkadaşlar. Yani alamıyorum henüz. Eğer iki tane olursa alabileceğim. iki altmış. Bunları nasıl yapabilirsiniz peki, bu R L T coin'leri nasıl alabilirsiniz? Ee, buraya gelelim tekrardan. Cüzdan diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpek de yüzde on bir şey yapıyor demiş. Yani artık Dogecoin'le de alabiliyoruz ve daha iyi oluyor diye tahmin ediyorum. Şunu şöyle biraz kısalım. iki altmış R L T ne kadar yapar? üç tane diyelim. Yani bizden on Dogecoin istiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi R L T coin'i biriktirmek aslında oldukça kolay.
Ancak Bitcoin için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Zaten minimum o kadar değil. Ethereum için aynısı geçerli mi arkadaşlar? Bir de Ethereum'a bakalım. Ethereum da olmuyor arkadaşlar. Sadece Dogecoin oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu R L T coin'leri Dogecoin ile takas yapabilirsiniz. Ben şu an çekme işlemini daha çok yakın buldum kendime. Buraya evet arkadaşlar gördüğünüz gibi artık dolar da yatırmanız açılmış. Minimum yüz dolarlık bir işlem yatırabiliyorsunuz. Aynı şekilde bunları da yatırabilirsiniz. Dogecoin. Ama Dogecoin ne kadardı bilmiyorum yatırım işlemi minimum. Minimum tutar yok. İstediğiniz kadar Dogecoin atabilirsiniz buraya. Evet arkadaşlar anlatacaklarım kısaca bu kadardı. Ödeme kanıtını ödeme gelir gelmez anında size paylaşacağım arkadaşlar. Arkadaşlar merhabalar. Çekim işlemini göstermiştim size. Ve bir gün sonrasında yani tam yirmi dört saat geçmesi itibariyle hesabıma para geldi. Ancak ben iki gün sonrasında çekiyorum. Dün müsait olamadım. Neyse arkadaşlar şimdi ödeme kanıtını gösterelim. Ee, gördüğünüz gibi öncelikle mail geldi KuCoin hesabıma. Dedi ki e, Sayın Erkin dedi iki yüz üç nokta seksen beş yetmiş dörtlük bir Doge geldi size dedi. Ve gittim ben de hemen hesabımı kontrol ettim. Gördüğünüz gibi buradan öncelikle bir bildirimi geldi. Ve buraya girip varlıklarımı görebilirsiniz. Bir dakika, ana hesapta olması lazım. Evet, gördüğünüz üzere şu an iki yüz üç nokta seksen beş yetmiş dört değerinde bir, yani kısaca iki yüz dört adede yakın bir, e, iki yüz dört adede yakın Dogecoin bulunmakta arkadaşlar. Demek ki neymiş? Bu sitemiz ödemeyi yapıyor hala. Bir yıldan fazladır arkadaşlar aktif bir şekilde ödemeleri zaten yapıyor diye size söylemiştim bunu. Ancak inanmayan arkadaşlar olmuştu. Bu da artık onlara bir güzel bir cevap olmuştur. Öyle varsayıyorum. Gördüğünüz gibi history diyelim. Çekme işleminiz diyor. Onaylandığını gösteriyor gördüğünüz üzere. Zaten buraya tıklayarak da işlem detaylarını öğrenebilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlem detayları burada. İşlemin hangi saatte ve ne zaman gerçekleştiğini gösteriyor size. Gördüğünüz üzere. Kısaca böyleydi arkadaşlar. İşlem saatini de gösterelim. Ayın yirmi ikisi ve saat sıfır yedi yirmi altıda. Ancak bana biraz daha geç ulaştı arkadaşlar. Yani KuCoin onaylaması falan demek ki uzun sürdü biraz. Yoksa ulaştı yani sorunsuz bir şekilde. Kısaca arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu siteye de yatırım yapılabilir mi arkadaşlar? Kesinlikle yatırım tavsiyesi vermek istemiyorum ama yani ödeme gördüğünüz gibi yapmakta ve bir yılı aşkındır aktif bir şekilde devam etmekte. Yatırım yaparak daha da hızlı kendinizi ilerletebilirsiniz bu durumda. Ama ben hala yatırım yapmayı düşünmüyorum henüz şu anlık yani. Yatırım yapmanıza hiç gerek yok. Ee, ama biraz uğraştırır. Referans kasmanızı öneririm. Referans sayesinde çok güzel kazançlar elde edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kazım gerçekleştirmedim halde sıfır ikiye yakınlık bir Dogecoin gelmiş bana o günden bu yana. Ben kendim hiç kazımı başlatmadım halde. Gördüğünüz üzere bakabilirsiniz, totalde sıfır şu an. Ee, ben buraya bayağıdır girmiyorum demiştim size, müsait olmuyorum. Ee, siz oyun oynayarak da bu işlemleri yapabilirsiniz. Eğer bolca vaktiniz varsa. Kısaca arkadaşlar videomuz yine bu kadardı. Bir sonraki kazanç yönteminde görüşürüz. Hoşça kalın. Ee, kendinize iyi bakın.